Merhaba arkadaşlar. Bundan 3 gün önce bir video yayınladım. Amerika'da nasıl İngilizce öğrendiğimi anlatan bir videoydu. Teşekkür ederim. Bu videoya çok ilgi gösterdiniz. Bu videonun altına bir arkadaştan bir yorum geldi. Onun da çocuğu 9 yaşındaymış ve ona en hızlı şekilde nasıl İngilizce öğretebilirim diye bir soru sormuş. Şimdi ona cevap vermek istedim. Ayrıca başkalarına da faydası olur bu videonun. Şimdi şöyle, arkadaşın çocuğu, yani arkadaş Türkiye'de yaşıyor diye tahmin ediyorum. Sordum zaten, bir aksi cevap gelmedi. Türkiye'de yaşıyorsa zaten ileri bir tarihte, yani ortaokula, liseye geçtiği zaman İngilizce dersleri başlayacak ve bu İngilizce dersleri gramer ağırlıklı olacak. Türkiye'de biliyorum ki gramere çok fazla önem veriliyor. Okulda çok ağır bir şekilde gramer öğretiliyor. Bu da iyi bir şey tabii ki. O yüzden o yaşta 9 yaşındaki çocuğa gramer öğretmenizin bir anlamı yok şu anda. Belki temelleri öğretebilirsiniz ama çok üzerine gitmeyin. Alfabeyi öğrensin, telaffuz kurallarını öğrensin. Mesela o videoda verdiğim gibi I before E, yani A, E harfi I olarak okunur ve sondaki E okunmaz, sessiz olur. Buna I before E diyorlar. Kelime hazinesini genişletsin, bol bol kelime öğrensin, o çizgi film izlesin, çocuk kitapları okusun ve yaş seviyesinin altındaki şeylere gitsin. Yani 9 yaşında çocuk 5 yaş seviyesine göre, 4 yaş seviyesine göre kitaplar okusun, çizgi filmler izlesin. YouTube'da mesela tonlarca ufak çocuklar için yapılmış eğitici videolar var. Susam Sokağı var. Bu tip şeylere yönlendirin. Bana yapılan gibi Amerika'da 4. sınıfta sıfır İngilizceyle başladığım gibi beni her gün bir saat birinci sınıfa nasıl yolluyorlarsa siz de çocuğunuza o şekilde davranın. 5 yaşında, 4, 5, 6 yaşında bir çocukmuş gibi şey yapın. Ufak çocuklar için yapılmış videolar izletin. Ufak çocuklar için 4-5 yaş grubu arası çocuklar için yapılmış kitaplar okutun ve bu şekilde temelleri sağlam olsun. Ondan sonra zaten gramer ileride gelecek. Kelime hazinesini öğrensin, deyimler, terimler onlar gelecek. Onları öğrenebilirse öğrensin, telaffuz kurallarını öğrensin. Böylece sağlam temel atılmış olur ve şeyi gelir, gerisi de gelir.